Evet arkadaşlar. Allah belanı versin ya. Ne oluyor bu telefon oynamıyor ha? Oğlum ne oluyor ama ya?
Ne oldu?
İstemiyorum telefonun anası.
Aa, şey mi yaptın?
Senin telefon diye anasını...
Kanka sen nasıl şey yaptın?
Demir var.
Bana da yapacaksın.
Ya siktir git telefonun anasını sikeceğim. Dur arkadaşlar bir hemen gelip geliyoruz. Bir saniye. Arkadaşlar bir arıza geçirdik. Senin diye kablonun düzgün yapsın ya.
Ha bunları yemek olarak da kullanabiliriz.
Ne?
Yosun şeylerini, pişmiş yosun.
Kanka şunu elleme ama su kabloyu elleme. Sağ olma mı?
Yemek olarak ben bunları kullanabiliriz.
Ceza gelmemiz açıkmış ki. Burası çok kolay olduğumuz için.
Ha doğru.
Gerek yok yani. Sen benim yanımda olsaydın ha be. Sonra kaç tane kömürün olmuştu biliyor musun? Yanımda olsaydın. 18 tane kömürün olmuştu.
3 tane bende var.
18 tane 19 oldu.
Kanka bence barışçıldan çıkalım artık.
Bence de çık. Kanka şimdi sen kendi fırını yap, ben kendi fırınımı yapacağım.
Benim fırınım var.
Tamam. Bende de var. Ben niye koşamıyorum? Ha, koşuyorum.
Kolay yapalım bari.
Ha, kolay yap.
Normal normal.
Tam normal yap hadi ya.
Senden 3 tane kömür aldım. Hakkını helal et.
İt.
<laughs>
Neyse. Benim fırınım vardı.
Kanka. Ben sana odun vereyim.
Hı. Her yerde odun var. Gerizekalı olmayayım ben.
6 tane olsa bile yok.
Kanka bana biraz demir versene, sende çok var.
8. Olsun kanka, senin 30 tane var. O da iyi ama.
33.
Olsun. O da çok.
Kanka yemek veririm.
Gerek yok ama yemeğim var, git lan. Demir.
Kurutulmuş yosun.
Varayım ama. <laughs> Bana ne kurtulmuş Yusuf'tan ya. Arkadaşlar sesimi duymuşsunuzdur herhalde. Diyorsunuzdur herhalde. Bilmiyorum ki. Ben nereye başlıyorum ama? Bir şey kırabiliyor muyum? Kırabiliyorum.
Bitirsek mi videoyu?
Değiştirebiliyorum. Lan daha yeni bastık. Ne bitirmesem?
Kanka.
Hı.
Gel.
Dur.
Gel bir.
Dur oğlum.
Ha, gel bir. Hediyem var.
Dur la bir. Ne?
Bak bu elimdekini görüyor musun? Bunu sana vereceğim.
Evet. Bu ne?
Ve bununla şey yapacağım. Bunu pişireceğim.
Hı.
Yemek olarak kullanacağım.
Evet at. Bu neymiş?
Bunu pişirdiğimde bu hale gelecek. Ve yiyebileceğim.
Dur. Bu ne amına koyayım ya?
<laughs> Açtım. Hiç yoktan iyidir bu. Denizden aldım. Denize atlamıştım ya.
Vay ananı canını vallahi mı?
Evet.
Bir de vallahi diyor.
Ha ben seninle çaldım şeyi. Crafting table. <laughs>
Ben de bu crafting table nereden? Pantolon yapacağım. Üst yapacağım. Kafa yapacağım. İlk bir kafa yaparım. Ayakkabım var zaten benim. Bak. Senin böyle bir ayakkabın var mı? Bak.
Kanka ben...
Gel yanıma bak. Gel. Gel yanıma gel. Gel gel gel. Gel gel. Gel gel. Çok güzel bir şey vereceğim sana. Gel. Çok değerli bu. Veriyorum ya da. Al. Dur. Hakan kapat gözünü. Kapat gözünü. Kapat gözünü. Kapat. Kapat. Kapat gözünü göt. Çok güzel.
Bir tane odun. O da çok iyidir oğlum. O dört tane odun yani. O da iyi.
Demirimi çaldın mı lan? Göt.
<laughs> Yo. Benim kendi demirim lan bu. Pit.
22.
Kafam da var artık bak. Kafam da var.
Oh.
Uzaktan görüyor musun beni? Kafam da var benim artık. Kafam. Kafam var benim artık, anladın mı?
Göremiyorum.
İyi. Allah bilen düşeceğiz. Demirin pişmesi ne kadar zormuş ama. Ne oldu ama? Ne zaman oldu?
Al lan.
Oğlum zaten ikimiz de aynı anda olacağız. Yani aynı anda olabileceğiz ama konuşamadım. Yok.
Bir blok haline çeviriyor.
Arkadaşlar bir misafirimiz gelmiş, o yüzden baktık. Özür diliyoruz.
Kanka onu bu arada blok haline çevirip şey yapabiliyor. Yakıtları.
Bana ne ya?
Kanka taş karşılığında oldu şey.
Kaç tane taş?
15. Kömür.
Kaç odun?
Kömür kömür.
15 gördüm, bende yok.
Vallahi odun kullanacağız mecbur. Kanka sen demir set oldun mu?
Bir tane şey lazım. Pantolon olması lazım.
Bende de.
Tam oldu. Sana bana bir şey olabilir. Kafama gelen soruları sen. Şöyle oldum.
Oldun mu? Kanka bana demir versene biraz.
Yok.
Borç.
Kalmadı.
Borç.
Kalmadı.
Hiç mi kalmadı ya?
Hiç kalmadı oğlum.
Pişmemiş de olur.
Yok oğlum, yok anlamıyorum. Bana sana bize bir şey olabilir.
Demirim mi aldın sen?
Yok.
Alma lan.
<laughs> Tamam gel atacağım.
Ver lan, ver lan demirimi.
Dur. Atıyorum. Ben de zaten attım ya pit.
Versene lan.
Ne zaten bende 27 tane adım <laughs> demirim var. Aha aha. Kaka borç ver. <laughs>
Hakkını Lanet kanka. Ben de demir set oldum. Ver lan gül.
<laughs> Sen benimkini çaldın, ben de seninkini çaldım kanka.
<laughs> Kanka onu ben senden çalmıştım.
Artık tamam, ben de senden çaldım işte. Artık senin bir tane <laughs> crafter'ın table yok.
<laughs>
Artık senin bir crafter'in yok. Anladın mı? İt.
Gül.
Hayırdır la sen? Bak bana bak. Bak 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 bana bakar mısın? Bana baksana. Bana bak. Bana bak. Elimde ne var? Dönerci bıçağı var. Hayırdır lan? Hı?
Elimdeki elimde ne var? Elimde ne var?
Nasıl lan?
<laughs>
Almadım ben. Allah belanı versin. Ayı.
Şimdi yürü git.
Kaç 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 kaç.
Lan gül.
Git al onun. Hiçbir bok yok ki.
Bir demir borcum var bana.
Tamam tamam, gel gel. O şeyleri atıyorum.
Göt göt.
Tahtaları. Gel.
Ver lan.
Dur atıyorum dur.
Demirimi ver.
Lan demir çalmadım ki ben.
Bir tane demir vardı onun içinde.
Hayır. Ben çalmadım ben.
Bir tane demir vardı.
Bak vallahi vururum bak sana. Öldürürüm bak.
Ver lan. Demirimi ver.
Demirin yok bende. Demirin yok.
Demirimi istiyorum. Demirimi.
Lan demir yok bende. Yok yok.
Demirimi ver. Onun içinde demir vardı.
Oğlum bak yok diyorum ya. Yok.
Gel.
Al. Bu benim. Ben ne aldım bunu?
Çok al.
<laughs> Vereyim mi?
Ver lan. Hakkımı haram ederim ver.
Görecek gerizekalı ya. Tamam gel lan gel. Benim peşimden gelme, seni sikerim.
Sana kilitlendi.
Ölsün ama. Gel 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 gel. Tamam tamam sakın sakın.
Gel lan.
Gel gel sakın sakın sakın. Sık sık sık.
Gel.
Al lan. Al. Aldın. Siktir git o zaman. Siktir git şimdi.
Görüşeceğiz seninle.
Ha siktir. Ben mağara bulmaya gidiyorum. Hadi görüşürüz. Amına koyarım seni ha. Gel lan. <clears throat> Gel gel gel. Amına koyayım.
Bundan sonra demirlerim daha hızlı pişecek.
Ben de mağara bulmaya gidiyorum kardeş. İsrak elmas bulmaya gideceğiz. Allah belanı. İskelet var. Zikzaklı zikzaklı. Ha. Arkamda adamı öldürecek bir şeyler var.
Kanka envanter koru açık değil mi? Ha?
Hı?
Tamam. Ne yapıyorsun kanka? Ne yapıyorsun? Ne yapıyorsun? Gel ev yapalım. Kanka. Alo. Gel ev yapalım.
Elmas bulmaya gidiyoruz.
Gel gidelim. Arkadaşlar oynamayı unuttuk onu. Konuşmayı.
Videoda mıydık lan biz?
<laughs> Arkadaşlar biz gördünüz zaten duraklık değildi.
<laughs>
Demir zırh olduk falan. Elmas bulmaya gideceğiz. Hadi gidelim. Nerede gideceğiz? Ne gideceğiz? İlk bir sabah bence ilk bir sabah bir saat mı?
Ya Allah! Dur. Olduk ya. Oldu ya.
He?
Kömür.
Oh lan.
Ne lan?
Şey var.
Ne?
Takasçı.
Takas diye boş ver ya.
Kanka. Şey.
Ya bir köy bulabilirsek okçu köylü yapalım. Okçu köylü yaparsak bu ne demek oluyor? Zümrüt.
Zümrüt ne demek oluyor? Takas. Takas ne oluyor? Takas etmek. Takas etmek ne oluyor?
Kanka sen aynı şey.
Birbiriyle onu verip ondaki şeyi almak.
Kanka sen aynı şeyi söylüyorsun.
Öyle mi? Benim birazcık kafada bir sıkıntı vardı. Kafada. Kafada.
Kanka. Ya kanka. Yapmayalım şöyle şeyler. Bu elimdeki döner bıçağını görüyor musun?
<laughs> Kaç kaç kaç. Ben yokum ki. Ben yokum ki. Ben yokum ki. Bak beni göremezsin.
<laughs> Arkanı dönsene. <laughs>
Lan boğuluyorum lan. Lan boğuluyorum lan. Alo. Ana. Hı.
Geliyor. Gel. Ya Allah.
Ben doydum.
Vallahi mi?
Hadi elimizdeki döner bıçaklarıyla yemek.
He. Yemek bir dursun oğlum. Elmas bulmaya gideceğiz daha.
Lan acıkalım mı? Açlıktan ölelim mi?
Oğlum şey var ya.
Sonra elması bok bulursun.
Oğlum şey var ya.
He.
Ne lan? Görün suyun altında bulmuştum. Neydi lan ismi?
Şey koruması envanter.
Yok lan. Suyun altında bulmuştun ya. Yosun ha. Yosunları pişirerek geliriz oğlum.
Kanka. Bendeki pişmişler biz. Kanka yolda dur.
Bende 28 tane var oğlum. Bende 28 tane var. Sen merak etme. Geleceğim mi yoksa gelmeyeceğim mi?
Kanka bende de kömür var.
Siktir. Hadi oğlum. Gelsene.
Bekle, kömür topluyorum.
Abi başlayacağız şimdi kömürüne ya. Biz buraya girmiştik. Burada hiç bok yoktu. Çıkarım işte. Başka bir gideceğim.
Ne yok o? Demir var.
Biz oğlum demir gerek yok ama zaten hepsini yapmışız. Aha! Şey var lan köpek. Bende kemik var mı?
Bende bir tane var.
Gel gel gel, gel çabuk ısın lan. Tabi orası. Ha su yüzlüğü boğa götürebiliriz. Su üstü boğaya. Üçlü boğaya kanka. Anlamıyor musun? Ha, tamam.
Nereye gittin sen?
Isınma mı? Isınamıyor mu? Kanka ısınansana.
Nerede? Ben öldüm.
Senin ben aklını. Sen bana niye girdin? Gerizekalı. Ben buradan çıkmaya çalışıyorum. Hadi senin iyi örüşler.
Kanka çantanı kapat dedim.
Hadi senin iyi örüşler. <laughs> Gelsene. Gelsene oğlum. Gelsene oğlum. Gelsene. Arkadan saldırıyor. Gerizekalı öleceksin. Sen ben aklını zihnini. <laughs> Öldün mü? Sen gel piçe bak ya. <laughs> Gel. Şu ormanların içindeydi.
Ne?
O köpek.
Sende kemik var mı?
Yok.
Lan oradaki domuz eti, domuzu öldürsem mi?
Domuz eti yasaktı.
Okey.
Olsun.
<laughs> Döner bıçağıyla yemek toplayalım hadi.
Ya ne?
Bence bitirelim ya videoyu.
Oğlum elmas bulmaya gidiyoruz ya. Ben bir yer buldum. Elmas.
Atma Recep lan.
Karlı biyom buldum.
Ben de maden bulamadım. Bulmuş gibiyim. Belki bulamamışım. Bir bakıyorum bulmuşum. Gel. Isından. Isından gel gel. Çok güzel mağara değil mi?
Kanka kömür alabilirsin. Yolda kömür var.
Çok güzel mağara değil mi?
Kömür alalım.
Gerek yok o zaman. Ben de 17.
Kömür alalım kanka lazım.
Tamam al. Ben çıkıyorum. Hiç bok yokmuş. Boş boşa gelmiş. Hadi sen de iyi ölümler. Kanka saat 21:54. Bir video bitirsek. İçeride biraz top oynasak. Çok telefona baktık. Ha? Kanka. Ha?
Kömür aldın mı?
Kanka video bitirsek olmaz mı? Ha? Video bitirsek olmaz mı? Olmaz mı? Alo, ben kimle konuşuyorum ya?
Tamam bekle.
Evet arkadaşlar, videomuz bu kadardı. Hadi görüşürüz. Puh.